Hepinize merhaba. Dün Londra özel bölümüyle ilgili bir video yaparken 6. sezon bölümlerinin isimlerinin paylaşıldığını gördüm. Ve bunu hem sizinle paylaşmak hem de dikkat çeken bazı bölüm başlıklarını incelemek için bu videoyu hazırladım. Ve evet, bir sonraki video hakkında da küçük bir spoiler aldınız. Her neyse, videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoya bir like atmayı unutmayın lütfen. O halde videoya geçelim. 6. sezon bölüm listesini görüyorsunuz. İsimlere baktığımızda genel olarak bölümlerle ilgili pek bir fikrimiz olmuyor. Çünkü 5. sezonda olduğu gibi bölümlerin isimleri çok açık değil. Çok ipucu vermiyor. Türkçe'ye çevirdiğimizde de liste hemen hemen böyle oluyor. İklim, Hüzünlü Eskiz, Süblimasyon, Polis Baba, Büyük Babalar, Prenses Siren, Taş Boğa, Vampigami, Bay Agres, Karakale, Vahici, Psikokondüktör, Gozen Gardiyanı, Kanepe Böceği, Tamirci, Noah, Tatlı Rüyalar Perisi, Çöp Felaket, Gençleştirme, Kalp Yüzgeci, Zincir Titanlar, Bayan Kaos, Üçlü Anansi, Fierce Vile Kraliçesi, Gizli Protokol, Düşman. İlk bölüm iklim. Açıkçası iklim ile ilgili aklıma gelen ilk süper kötü fırtınalı hava. Biliyorsunuz Mucize'nin 1. sezonunun 1. bölümü, yani Mucize'nin ilk bölümü fırtınalı hava. Peki Mucize'nin yeni başlangıcının ilk süper kötüsü de fırtınalı hava olabilir mi? İkinci bölüm hüzünlü eskiz. Muhtemelen bir sanatçı akumalanacak. Süblimasyonla ilgili pek bir fikrim yok. Polis Baba. Daha önce bir polis babanın akumalandığını görmüştük. Sabrina'nın babası akumalanmıştı. Neden yine akumalanmasın ki? Belki de polis derken koruyucu birinden bahsediyordur. Gabriel hayatını kaybettikten sonra birisi Adrian'a koruyuculuk yapabilir. Bu kişi bu bölümde belli olabilir. Veya dediğim gibi Sabrina'nın babası akumalanabilir. 5. bölümümüz Büyük Babalar. 6. sezonda Adrian'ın büyük annesi ve büyük babası diziye dahil olacak. Veya belki de Marinette'in daha önceden gördüğümüz dedesini ve diğer hiç görmediğimiz dedesini görebiliriz. 6. bölüm Prenses Siren. Kimin sevgilisi gene akumalanacak gibi gözüküyor. 7. bölümümüzün ismi bence önemli çünkü direkt Ivan'ı anlatıyor. Taş Yürek ve Boğa Mucizesi. Bence Layla 6. sezonda bazı süper kahramanları akumalayacak. Layla'da bu güç var. Layla çok sinsi ve Gabriel'a göre çok daha zeki. 8. bölüm Vampigami. Kagami'yi biraz anımsatıyor ama Optigami hatırlarsanız Kagami ile pek alakası olmamasına rağmen isim benzerliği vardı. Ama vampire dönüşmüş bir Kagami izlemek isterim. 9. bölümümüz Bay Agrest. Bu bölümle ilgili iki fikrim var. Belki Gabriel Agrest ile ilgili daha çok şey öğrenebiliriz. Ancak bu bölümün Adrian'ın büyük babasıyla ilgili olduğunu düşünüyorum. 13. bölümün ismi de dikkatimizi çekiyor. Bize direkt Ikari Gozen'i anımsatıyor. 22. bölüm Bayan Chaos, Lady Chaos olarak geçiyor. Acaba bir ihtimal Marinette akumalanabilir mi? Ephemeral bölümü gibi ya olsaydı tarzında olabilir mi?
23. bölüm Anansi ile ilgili. 25. bölüm gizli protokol. Muhtemelen Layla'nın Bayan Tsurugi ile gizli anlaşmasını göreceğiz. Diğer bölüm isimleriyle ilgili pek bir çıkarım yapamadım. Sizin teorilerinizi veya fikirlerinizi yorumlara bekliyorum. Her ne kadar animasyon tarzı eleştirilse de açıkçası 6. sezonu beğeneceğimizi düşünüyorum. Videomuz buraya kadardı. Videodan çıkmadan önce birer like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. O halde bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.